Gaddar adam. Vicdansız. Canavar balık.
Boşuna nefesini tüketme Valide Hanım. Bir kulağımdan giriyor, bir kulağımdan çıkıyor.
Neden öyle oluyor biliyor musun?
Ne?
Çünkü iki kulağın arası boş.
Neyin arası boş anlayamadım.
İki kulağın arası boş. Giriyor öbür taraftan çıkıyor.
Ne diyorsun? Ciddi misin sen? Çözmüş. Hakikaten ben de şimdi şaşırdım. Ver bakayım şunu. Hakikaten merak ettim şimdi. Bakacağım bakayım neymiş, doğru mu?
Ne yapacaksın?
Bakıyorum yani gerçekten boş mu değil mi diye.
Manyak mısın sen be?
Saçmalıyorsun.
Çakal, öyle ucuz ucuz laflar sokmayacaksın bana. Adamı böyle yaparlar işte. <laughs>
Allah az kalsın ben bile inanıyordum ha.
Yemek yemeyecekmiş.
E ne yapıyor peki?
Ne yapsın ya? Ağlıyor. Yazık.
Ah canım benim. Kaptan adam.
Ağlamak iyidir yavrum, ciğerleri açar.
Çok mu ağlıyor?
Ay salya sümük.
Ay, ben şuna bakayım.
Mehveş otur yerine, benim ceza verdiğim kimseye şefkat gösterisinde bulunma rica ediyorum.
E, bir yemek götüreyim bari.
Mehveş'ciğim otur yerine bak, rica ediyorum dedim. Lütfen, lütfen.
Anneye bak. Hemen Firavun'un yanında sustun.
Ben açarım.
Bak bak bak, gördün mü Firavun'u, gördün mü bak. Ne olursa olsun anne yüreği. Kalk kaç, kalk.
Huhu! Bilin bakalım bugün ne kazandım?
Ne oldu kız? Dilenci mi soydun?
Saçmalama anne ya. Ne dilencisi ya? Allah Allah. Alnımın teriyle kazandım. Buyurun.
Ne yaptın lan? Uçakta mendil mi sattın yoksa?
Yok artık. Sokakta şarkı söyledim canım.
Efendim?
Efendim?
Şarkıcılığa başladım. Şık şık şık. <laughs> Buyurun paralar. Kapışın lan. Kapışın. Kapışın paraya gel. Yavrum ezilme paramın altında sakın.
Kızım delirdin mi sen ya?
Ya çocuk israf ediyor. Öyle gençlik işte anam, gençlik. Yapmamak lazım, yapmamak lazım. Değer bilin, değer bilin.
Ver kıza paraları.
Ellilikleri al.
Ya istemiyorum ya. Rahat bırakın beni.
Güzel prensesim. Canım benim. Bahtsız çocuğum. Bir şeyler ye biraz.
İstemiyorum.
Hadi anne.
Ya anneanne ya, çocuğu ağlattı gözlerimin önünde ya.
Duydum. Barbar adam. Hangisi bu? İsmail olan mıydı?
Yok, Sinan olan.
Sinan mı? O da yeni mi çıktı kız?
Yo, hep vardı. Kurstan bu. Ay görsen öyle de yakışıklı ki. Ya anneanne altına işetti çocuğu ya.
Bu saatten sonra yakışıklı olsa ne olur ayol? Altına işemiş oğlan.
Ya ne yapsın çocuk, korkudan tutamadı işte.
Karizma çizilmiş.
Sorma. Yani arıyorum arıyorum açmıyor da, küstü galiba.
E haklı çocuk. Ben olsam hayata küserim ayol.
Ya bana araba kullanmayı da öğretecekti ne güzel.
Sen de ona çişini tutmayı öğretirdin. <laughs>
Of anneanne çok kötüsün. Ne yapsın çocuk, tutamadı korkusundan yaptı yani ya. Ya nasıl ehliyet alacağım ben şimdi?
E alırsın çocuğum. Parasıyla değil mi?
E tamam da önce kullanmak gerekmiyor mu?
Ben sana öğretirim.
Ciddi misin? E, nasıl öğreteceksin peki?
Kırbaçla. Ne demek nasıl öğreteceksin? Bayağı öğreteceğim ayol. Karşında kırk yıllık ehliyetli bir kadın oturuyor.
Tecrüben var mı peki?
İşe mi alacaksın beni? Küstahlaşma. Ayol rahmetli dedene bile ben öğrettim araba kullanmayı.
Harika. Peki ne zaman başlarız?
Yemeğini ye, hemen başlayabiliriz.
Hemen bu yemekten sonra.
Evet.
Ama arabamız yok ki, nasıl yapacağız?
Var. Aşağıdaki o tipsiz araç ne güne duruyor?
Ay hayır anneanne. Anahtarı nasıl alacağız ki?
Sen merak etme. Biraz sonra kış uykusuna yatar o ayı yogi. <laughs>
Yemek masası var. Herkes şaşkın gözlerle izliyor masayı çünkü...
Neredesin lan sen ölümlü Nihale?
Buradayım ya Kubat'ım, geldim zar işte, yettim, buradayım yani.
Lan nereye yettin lan? Öldüm ya açlıktan. Sabahtan beri televizyondaki yemek programlarına ekmek bandırıyorum, katık ediyorum ya.
Oh oh, afiyet olsun, afiyet olsun. Ben şimdi sana gerçeğini pişiririm Kubat'ım.
Ben şimdi gerçekten seni pişireceğim Nihal'em.
Ha dur o zaman ben hemen ilacımı alayım.
Ne ilacı kız?
Bugün doktora gittim zar. Bana bir kutu ilaç verdi.
Ne doktoruna gittin? Ne ilacı verdi lan?
Dur bir saniye, anlatacağım hepsini. Bir dakika.
Bir saniyen geçti Nihale, anlat. Heh.
Psikopat doktoru. Üzerinize afiyet, birazcık mazoşik olmuşum ben.
O ne demek lan? Mazoşik de kafamı buluyorum ben lan.
Dur bir saniye anlatacağım.
Anlat anlat, bir saniyen geçti. Hadi benim takatim kalmadı dayanacak. Anlat çabuk.
Yani doktor dedi ki Ben bu işten zevk alıyormuşum Kubat'ım.
Kızım sen ne doktoruna gittin, ne zevki ya? Ne yaptınız lan doktorla?
Bir şey yapmadık. Doktor kadındı.
Ha, erkek olsa yapacaktın yani. Ya Nihale sen ölmeye, ölmeye, ölmeye mi geldin be?
Kubat bak dinlemeyeceksen anlatmayayım. Döv tamam bitsin gitsin bu iş yani.
Tamam finalinde ben seni nasıl olsa döveceğim de sen anlat bakayım, merak ettim, çok merak ettim. Anlat.
Şimdi işte ben bu işten zevk alıyormuşum. Bana bir kutu ilaç verdi.
Ne ilacı verdi?
Vallahi mazoşikliğe iyi geliyormuş.
Kızım saçmalama, mazoşik değil ilacı mı olur lan?
Mazoşik değil zaten. Mazoşist.
Allah Allah, bir saattir mazoşik diyorsun ya kendin.
Evet, ben seni denemek için söyledim. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Evet doğru söyleyebiliyormuşsun. Hayır mazoşikliğin ilacı olmaz tabii. Bana bir kutu ağrı kesici verdi. Bak şimdiden böyle çenem uyuşmaya falan başladı yani.
Ne yani, ben seni dövdüğüm zaman canın acımayacak mı kız artık?
He acımayacak.
Bana da var o zaman birkaç tane de. Benim de bir yerim acımasın.
Ya sen ne özenç bir insansın. İlacımı bile özendin ya.
Kızım ne özeneceğim ilacına ya? Allah Allah. Ben seni dövdüğüm zaman her yerim acıyor ya. Kafa atıyorum, tekme atıyorum, yumruk atıyorum. Bana da yazık günah ya. İki tane de ben alsam ne olmuş? Yumruğum acımaz en azından.
Ben seni dövmeyeceğim ki hemşerim.
Allah Allah, bak hala dövmeyeceğim diyor ya. Kızım ben seni döverken her yerim acıyor diyorum ya. Acık ver. Koy ekmeğin içine katık edeyim koy.
Yuh. Allah'ım Allah'ım ya.
Çok koydun tamam.
Nasıl bir psikopatla evliyim ben anlamış değilim yani.
Hazır mısın?
Suyla iyi götürür böyle.
Hadi o zaman.
O zaman ben ufaktan yol alayım.
Nereye yol alıyorsun kız? Daha ilaç...
Kaçıyorum Kubat'ım, kaçıyorum.
Yani bunun yan etkisi falan yok değil mi?
Kaynana arkana yaslan, bu diyarda benim kral aslan. Saltanatımı vermem asla sana. Dırdır etme oluyorum hasta. Kaynana arkana yaslan, bu diyarda benim kral aslan.
Ay Yogi kokumuzu aldı galiba.
Ben yapamayacağım, dönüyorum.
Saçmalama gel.
Eğer yakalanırsak birbirimizi tanımıyoruz. Burada karşılaştık, tamam mı?
Saçmalama be. İyi uykular Yogi.
Kaynana arkana yaslan, bu diyarda benim kral aslan. Saltanatımı vermem asla sana. Dırdır etme oluyorum hasta.